Arkadaşlar hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Tarih sorularını beraber değerlendireceğiz. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Eşit ağırlık ve sayısal tayfanın bilgi ve kavramlara dikkat etmesi gerekir. Onlar hakkında size bilgiler vereceğim. İlk sorumuz Türk İslam tarihi ile ilgili. ÖSYM son 7 yılda bu konudan seçiyor. O yüzden dikkat etmeniz lazım. Anlaştık mı? Şimdi ilk sorumuz. Buna göre Selçuklularla ilgili olarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Okuyalım bakalım. Abbasi halifesi Kaim Biemrillah, Şii Büveyoğullarının ve onları destekleyen Mısır'daki Fatımi Devleti'nin tahakkümüne karşı kendisini bu durumdan kurtarması için Selçuklu hükümdarı Tuğrul Bey'den yardım istedi. Bunun üzerine Abbasilerin merkezi olan Bağdat'a hareket ederek Büveyoğulları Devleti'ne son veren ve burada bir yıldan fazla kalan Tuğrul Bey kendi adına para bastırıp hutbe okutmuştur. Şimdi metnin dışına çıkmadan güzel bir yorum üretelim. İlk öncüle baktığımızda İslam dünyasındaki nüfuzlarını arttırdıkları. Nüfuz ne demek? Güç demek değerli arkadaşlar. Eğer Tuğrul Bey kendi adına para bastırıp hutbe okutmuşsa İslam dünyasında gücü artacak mı? Artacak. İkinci öncüle baktığımızda diyor ki yaşam biçimlerinin askeri özelliklerini geliştirdi. Herhangi bir coğrafi konumdan söz edilmiş mi? Değerli arkadaşlarım, hayır. Bu durum eski Türk devletlerinde görülen bir durumdur. Sert ve karasal iklimden dolayı askeri beceriler gelişmişti. Ama metinde bundan söz edilmiyor. İslamiyet'i farklı coğrafyalarda yaydıkları. Biz buna gaza ve cihat diyeceğiz. Bakın bu kavrama dikkat etmeniz lazım. Gaza ve cihat din uğruna yapılan savaşlardır. Ancak Tuğrul Bey kimlere karşı mücadele vermiş? Büveyoğullarına karşı. Bunlar Şii Müslüman devletidir değerli arkadaşlarım. Bundan dolayı İslamiyet farklı coğrafyalarda yayılmamıştır. Cevabımız A şıkkı. Anlaştık mı? Kavramlara dikkat etmemiz lazım. İkinci sorumuz. İkinci soru ilk ve orta çağlarda Türk dünyası. Yine ÖSYM'nin son 7 yılda seçtiği konudur değerli arkadaşlar. TYT için diyorum bunu. Tamam mı? Buna göre Türk töresi ile ilgili değerlendirmelerden hangileri yapılabilir? Okuyalım. Türk töresine göre adam öldürme, barış zamanında kılıç çekme, hırsızlık yapmak ve benzeri suçları işleyen kişiler idam edilir. Onların malları devlet hazinesine alınır ve aile fertlerinin hürriyetleri kısıtlanırdı. Kolektif ne demek? Kelime anlamı grup demektir değerli arkadaşlarım. Nasıl yani hocam? Diyor ki malları devlet hazinesine alınır ve aile fertlerinin hürriyetleri. Burada hem kişi ceza alıyor hem de aile fertleri. İşte biz buna kolektif yapılanma diyoruz değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? İlk öncülü aldık. Yaptırım gücü yüksek uygulamalar. Yaptırım gücü dediğimiz nedir? İdamdır değerli arkadaşlar. Tamam. Suçu işleyene aynı ağırlıkta cezayı içeren yazılı kurallar diyor. Size bir soru. Töre sizce yazılı mıdır? Değildir değerli arkadaşlarım. Töre yazısız hukuk kurallarıdır. O yüzden yazılı kural diye bir durumdan söz edilemez. Cevabımız D şıkkı. Törenin yazısız olduğunu ve törenin değişebilir olduğunu bilmeniz lazım. Anlaştık mı? Üçüncü soruya gidiyoruz. Osmanlı tarihi.
Burada çok güzel bir yorum yapmanız lazım. Bu bilgiye dayanarak Osmanlı Devleti ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi savunulabilir? Osmanlı Devleti ilk kez Lale Devri'nde Avrupa'nın gerisinde kaldığını kabul etmiş, yapılan ıslahatlarda Avrupa'yı örnek almıştır. Şöyle yorumlayalım. Osmanlı Devleti ne oldu da Avrupa'yı örnek aldı? Demek ki Osmanlı'nın klasik döneminde uygulanan çalışmalar başarısız olmuştur. Klasik dönemdeki çalışmalar yerine Avrupa örnek almaya başlanmıştır. Düzenleme neyle sağlanacak? Batı tarzı ıslahatlarla. Bu yorumu yapmamız lazım. Klasik çağdaki uygulamalar yerine hangi uygulamalara geçilecek? Batı tarzı ıslahatlara geçilecek. Tamam mı? Bu yorumu yapmamız lazım. İç sorunların dış soruna dönüştüğünü. İç sorun burada dış soruna dönüşmüyor. Bunun için yani bununla ilgili en güzel örneği şöyle verebilirim. Mesela Cem Sultan olayı değerli arkadaşlarım. Cem Sultan olayı iç sorun iken dış soruna dönüşmüştür. Nasıl oldu hocam? Avrupalı devletler de işin içine girdi. Tamam. Dış sorun olabilmesi için başka devletin de araya girmesi lazım. Bu değil. Kendi gücüyle topraklarını koruma imkanını kaybetmiştir. Hayır. Bu dönemde Osmanlı halen gücünü koruyan bir devlettir değerli arkadaşlar. Bu imkanı henüz kaybetmiş değildir. Ne zaman kaybedecek? 19. yüzyıldan itibaren. Lale Devri 18. yüzyılda yaşandı. Tamam. Bunu geçelim. Avrupalı devletler hukukundan yararlanmaya başlamıştır. Bakın. ÖSYM 19. yüzyılda yaşanan gelişmeler hakkında soru soruyor. Avrupalı devletler hukukundan yararlanma Paris Antlaşması'dır. Size tavsiyem Paris Antlaşması'na göz atın. Tarih 1856. Bu antlaşmanın maddeleri size verilebilir ve yorum yapmanızı isteyebilirler. Tamam mı değerli arkadaşlar? Bu da gitti, bu değil. Avrupa'nın büyük devletleriyle olan ilişkilerini bir denge politikası çerçevesinde yürütmüştür. Denge politikası ne demek? Hemen not alabilirsin. En basit tabiriyle düşmanımın düşmanı dostumdur. Osmanlı burada ne yapıyor? İki büyük devleti birbirine karşı kışkırtıp toprak bütünlüğünü korumaya çalışıyor. Bu ne zaman başlayacak? Lale Devri'nde başlamayacak. 1798 yılında Mısır'ın işgali sırasında yaşanacak. Tamam, bunu da geçtik. E şıkkına baktığımızda devletin kötüye giden işlerini düzeltmenin yolunun klasik düzeni tesis etmekle mümkün olmayacağı anlaşılmış mı? Anlaşılmış değerli arkadaşlar. Artık klasik uygulamalar olmayacak, yerine Avrupa'yı tarzı ıslahatlar olacak. Tüm mesele bu işte. Gidelim dördüncü sorumuza. Değerli arkadaşlar 4 ve 5. soru Her sene şöyle geliyor. Not alabilirsiniz. 1. Milli mücadele hazırlık dönemi. 2. Hazırlık dönemi dediğim kongre ve genelgeler. Diğer soru ise Mudanya ve Lozan'dır. Ya da muharebeler dönemi dediğimiz 1. İnönü, 2. İnönü, Kütahya Eskişehir Savaşları gibi savaşlardır. İlerleyen zamanlarda bunlar hakkında da size bilgi vereceğim. Ve inşallah 5'te 5 yapacağız. Şimdi okuyalım. Buna göre Kuvayi Milliye'den düzenli orduya geçişin aşağıdakilerden hangisi üzerinde etkili olduğu savunulamaz? Köklere dikkat edelim. Milis kuvvetler yoluyla mücadele veren ve merkezi bir komutanlığa bağlı olmayan Kuvayi Milliye Birlikleri, terhis edilmiş askerler, din adamları, bürokratlar, efe ve eşraf gibi toplumun farklı kesimlerinden oluşmaktaydı. Kısaca Kuvayi Milliye ne demektir? Düzensiz birliklerdir. Şimdi sen düzensiz birliklerden düzenli orduya geçeceksin değil mi? Neden? Mesela A şıkkı. Eğer düzenli orduya geçersen düşman ile daha etkin mücadele eder misin? Edersin. Senin savaş stratejin gelişir mi? Gelişir. Bu sefer dağınık olmazsın. Başında bir komutan olur. Derli toplu hareket edersin. Tamam mı? Ücretli askerlik sistemi mi? <laughs> Hayır. Bunu bırakalım. Birazdan geleceğim. Mevcut kuvvetlerin daha disiplinli hale gelmesi. Şimdi Kuvayi Milliye'de disiplin yok. Ama düzenli orduda disiplin vardır. Cepheler arasında komuta birliği sağlanır mı? Sağlanır. Az önce bahsettik. Değerli arkadaşlarım, Kurtuluş Savaşı tarihi boyunca hiçbir zaman ücretli askerliğe yer verilmemiştir. Bunu bilmeniz lazım. Çünkü ücretli askerlerde vatan sevgisi yoktur. Beşinci sorumuz. Öğrencilerin bu soruda çok takılmışlar. Günümüze olan etkileri hakkında da konuşacağız değerli arkadaşlar. Diyor ki buna göre takvim, saat, rakam ve tatil uygulamalarında yapılan değişikliklerle aşağıdakilerden hangisi amaçlanmış olamaz? Cumhuriyet'in ilk yıllarında takvim, saat, rakam ve tatil uygulamaları gerek yurt içinde gerekse uluslararası ilişkilerde çeşitli güçlükler çıkarıyordu. Şimdi bakın, takvim, saat, rakam ve tatil günleri değişmişse bunun amacı ekonomiyi düzene koymaktır. Avrupalı devletlerle ilişkileri güçlendirmektir. Şimdi bakın, A şıkkı iktisadi ilişkiler. İktisadi ne demek? Ekonomik demektir değerli arkadaşlarım. Burada ekonomik ilişkiler düzene girecek mi? Girecek. Çağdaş dünya ile uyumlu hale gelecek mi? Gelecek. Çağdaş dünya dediğimiz ne? Batı dünyası değerli arkadaşlarım. Toplumsal hayatta toplumdan bahsedilmiyor. Ekonomiden bahsediliyor. Bunun hakkında da bilgi vereceğim size. Beni bekleyin. Bekleyin beni. İç ve dış ticarette karşılaşılan aksaklıklar giderilecek mi? Giderilecek. Özellikle Avrupa ile yapılan ticaret aksaklıkları giderilecek. Resmi işlemlerdeki bazı karışıklıklara son verilecek mi? Verilecek. Takvim. Günümüzde hangi takvimi kullanıyoruz? Miladi takvim. Saat biliyorsunuz ki Avrupa'ya göre gidiliyor. Tatil günleri Avrupa'ya göre gidiliyor. Dikkat ederseniz. Eskiden Türkiye'de tatil günleri Cuma günüydü. Avrupa ile uyumu sağlamak için artık pazar gününde. Cumartesi ve pazar oldu değerli arkadaşlar. Unutmayın.
Toplumsal hayattaki eşitliği sağlayan gelişme, şöyle yapalım, soyadı kanunudur. Tamam mı? Soyadı kanunu. Soyadı kanunuyla ne oluyor hocam? Üstünlük belirten unvanlar kaldırılıyor. Herkes eşit oluyor. Sorular bu şekilde daha çok bilgi ağırlıklı gelmiş ama sizin dikkat etmeniz gerekir. Kavram ve bilgilere dikkat etmeniz gerekir. Diğer denemelerde yine bilgiler vereceğim sizlere değerli arkadaşlar. Yeni bir kamp başlattım. Onu da takip edebilirsiniz. TYT ayt kampı olarak geçiyor. Sayısalcılar rahatlıkla izleyebilir. Süreler uzun değil, zamanınızı almaz. Sorular bu şekildeydi. Bilgi ağırlıklı geldiği için bazı öğrencilerim zorlanmış olabilir. Ama moralimizi bozmadan yola devam edeceğiz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.